Evet sevgili izleyiciler, küçük bir reklam arasının ardından Güne Merhaba Haber Kuşağı'nın son bölümünde, üçüncü bölümde tekrar sizlerle birlikteyiz. Efendim şu dakikalarda stüdyomuza çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Sayın Ferdan Ciftci bizlerle birlikte. Efendim üreticiyi konuşacağız. Özellikle son dönemde yaşadığımız kuraklık, aşırı yağışlar üreticiyi nasıl etkiledi? Dolaylı olarak bizi, soframıza gelen tarım ürünleri nasıl etkiliyor? Bunu konuşacağız. Tabii tarım politikalarına da değinmeden geçemeyeceğiz. Evet Ferdan Ciftci, hoş geldiniz efendim. Günaydın diyelim, iyi haftalar dileyelim öncelikle.
Günaydın Yelda Hanım, iyi haftalar. Tüm bizi izleyenlere de iyi haftalar dilemek istiyorum.
Evet, güzel bir hafta olsun inşallah.
Umarım iyi bir hafta olur herkes için de.
Evet evet, pazartesi günleri çünkü böyle iyi dileklerde bulunmak, insanlara pozitif enerji vermek gerçekten de çok önemli.
Evet.
Ee, bugün aslında güzel şeylerden konuşmak isterdik. Çünkü biz tarım ülkesiyiz ve böyle kendine yetip dışarıya ihraç edebilen bir ülke konumundan birdenbire böyle ithal buğdaylar falan e, ithal eden bir ülke haline geldik. Ama öncelikle isterseniz bu olumsuz hava koşulları, aşırı yağışlar, sel baskınları ve kuraklık üreticiyi nasıl etkiledi ve dolayısıyla biz işte şehir efsaneleri var. Bu yaz sebze meyve çok pahalı olacak. Sebze kalmadı, meyve kalmadı. Hele ki Ramazan'a sayılı günler kalmışken şöyle bir pazara çıktığınızda, çarşıya pazara çıktığınızda işte efendim yağışlardan dolayı fiyatlar böyle birdenbire üç liraya aldığınız ürünler yedi sekiz liraya ulaşıyor.
Fırsat.
E vatandaş ne yapacak? Sebze meyve yemeyecek mi yani? Sağlıklı beslenin diyorlar. Sizden buyurun alalım efendim.
Teşekkür ederim Yelda Hanım. Ben bir kez daha tüm e, izleyicilerimize günaydın ve iyi de dilemek istiyorum ve umarım iyi bir hafta olur herkes için.
İnşallah.
Özellikle üreticilerimiz için de tabii onları konuşacağız. Üreticilerimiz ve tüm meslektaşlarımıza da buradan iyi bir e, gün geçirmesi, hafta geçirmesini diliyorum. Çünkü özellikle çiftçilerimiz zor günlerden geçiyor. Hep zor günlerde yaşadılar. Türk, Türk çiftçisi hiçbir zaman için böyle refah, böyle ferah bir e, gün ve yıllar geçirmedi aslında.
Hı hı.
Sürekli e, sıkıntılı. E, tarımın doğasından kaynaklanan ve tabii ki yanlış tarım politikalarının da buna eklemlenmesiyle maalesef e, hiç iç açıcı e, günler yaşamıyorlar. E, bu geçtiğimiz, bu yıl içinde bulunduğumuz yıl içerisinde ve aslında son yıllardan bugüne gelen bir iklim değişiklikleri e, nedeniyle E, zamansız e, kuraklıklar, zamansız yağışlar, aşırı yağışlar ve bu yağışların e, bazen dolu şeklinde e, düşmesi nedeniyle e, çiftçilerimiz ürünlerinde ciddi zararlar oluştu.
Evet, evet. Hı hı.
Özellikle Türkiye çapında bakacak olursak önce kuraklıkta, buğdayda ciddi bir kuraklık dönemi yaşadık. Bizim Ege bölgesi için değil ama e, buğdayın asıl üretim yeri olan e, buğday ambarı diyebileceğimiz İç Anadolu, Doğu Anadolu'da, Adana bölgemizde, e, buralarda kuraklık yaşandı ve e, verim düşüklükleri yüzde yirmiler düzey, ortalama yüzde yirmiler düzeyini buldu.
Hı hı. İç Anadolu ve Doğu Anadolu.
Bu, buna Trakya'da dahil, e, tüm bunun içerisine.
Hı hı.
E, ve bu nedenle de buğday ithalatına da izin verildi bir kez daha.
Hı hı.
E, ve e, ne yazık ki bir aylık süre içerisinde ithalat verildi ve e, bu ithalatın e, izninin tam e, ürünün hasat döneminde denk getirilmiş olması da e, ürün fiyatlarında çiftçinin eline geçecek olan buğday fiyatlarında da düşüşe neden oldu maalesef.
O zaman bu bir anlamda yerli üreticiye bir e, engelleme gibi ya da bir e, değil mi?
Maalesef, maalesef.
Fiyat konusunda, çünkü ithal ürün daha ucuza eğer mal edilebiliyorsa yerli üretici belki emeğinin karşılığını tam olarak alamıyor.
Evet. Ve bu topraklarda gene bir kez daha söyleyeceğim, hiçbir zaman için alamadı zaten.
Hı hı.
Çünkü e, hep söyleniyor, evet e, Türkiye'de pahalı üretiliyor. Doğru, pahalı üretiliyor ama bunun sebebi asla çiftçi değildir. Göreceli olarak pahalıdır. Çünkü temel girdileri olan akaryakıt, gübre, tohum, ilaçta dışarıya bağımlı ve yüksek maliyetlerle girdi kullanan bir üretim düzenimiz var.
Hı hı hı.
Önce bunun değişmesi gerekiyor. Ee, dışarının üç katı, dört katı pahalı mazotu kullanan bir çiftçimiz, dışarının iki katı, iki buçuk katı daha pahalı ilaç kullanan, gübre kullanan çiftçimizin e, üretimde tasarruf edebilmesi için ancak kendi emeğinden tasarruf etmektedir bakın. Ve çalışan, e, tarımda çalışan işçinin emeğinden, yani e, oradaki tarım emekçilerinin de emeğinden ancak bu tasarruflar yapılabilmekte.
Hı hı. Hı hı.
Bizim soframıza, tüketicinin sofrasına ucuz ürün gelebilmesi için. Aslında burada üretici ile çiftçi ile tüketicinin çıkarları birbirine eşit aslında.
Evet, evet.
Aynı yer, aynı yerde buluşuyor.
Yani üretici zarar ettiğinde biz bana ne diyemiyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü biz evimize aldığımız ekmeğimizden tutun sebzemize, meyvemize kadar birileri üretecek ki biz şehirde buğdayı ekemeyeceğimize göre mecburuz bunu almaya ve e, sonrasında diyoruz niye fiyatlar böyle çok arttı?
Evet. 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 Evet.
İşte Ramazan'a çok az bir süre kaldı.
Evet.
Biliyorsunuz her yıl böyle Efendim fiyatlar birdenbire artış gösteriyor.
Doğru.
O biraz tabii insanların o ayda daha böyle çeşide önem verdikleri için biraz da fırsatçılık olarak ben değerlendiriyorum ama e, dolaylı olarak üreticinin yaşadığı her sıkıntı aslında tüketiciye ve sofralarımıza yansımakta.
Kesinlikle. Onun için zaten üretici ile tüketicinin yararı bir yerde buluşuyor ee, ve asla karşı karşıya gelmez.
Hı hı, hı hı.
Ee, burada temel nokta üretici kazanacak, ucuz üretecek ve pazara da ucuz e, aslında ürün sunacak.
Hı hı.
Baktığımızda aslında e, bizim e, mutfağımıza giren yaş sebze meyve özellikle ve buğdayda baktığımızda e, ürünlerin on yıla göre hep on yıllık bir mukayese yapılır. Çünkü bu bir e, politikaların son on yılda değişmemesinden ve aynı iktidarın e, benzer politikaları uygulamasından dolayı böyle bir karşılaştırma yapmak doğrudur.
Evet. Hı hı, hı.
Böyle baktığımızda e, mazotta e, yüzde üç yüz beşler, üç yüz elliler civarında e, bir artışın e, olduğunu görüyoruz. iki bin iki yılında e, doksan dört kuruş olan mazot şu anda dört buçuk lira.
Müthiş bir artış.
Müthiş bir artış. Aynı şekilde gübrede ciddi yüzde iki yüz ellilere varan artışlar var.
Hı hı.
Ve e, ancak bizim pazarda yediğimiz ürünlere baktığımızda da on yıl öncesine göre çok fiyat değişiklikleri yok. Bunu bizi dinleyenler bir kez düşünmelerini istiyorum ben. on yıl önce pazarda o zamanın parasıyla beş yüz bin lira ya da üç yüz bin lira. Şimdikinin karşılığı otuz kuruş elli kuruşa denk gelir.
Evet, evet, evet.
Biz de yazın domatesin en bol olduğu dönemde hala otuz kuruşa elli kuruşa domates yiyoruz.
Hı hı.
Demek ki çiftçi tüketicinin mutfağını sübvanse ediyor. Bu ekonomiyi sübvanse ediyor. Sosyal patlamalar eğer olmuyorsa bu ülkede çiftçimizin kanaatkarlığındandır. Onun karın tokluğuna hala üretmeye devam edebilmesindendir.
Hı hı.
Biz onun için doğru politikalarla çiftçimizin gelirini artırmak zorundayız. Onu toprağında üretir vaziyette tutmak zorundayız. Eğer orada tutamadığımız zaman e, kentte, kentin çeperlerinde sağlıksız koşullarda yaşayan ucuz iş gücü, ucuz emek olarak e, kent nüfusuna katılan bir e, kitleden bahsediyoruz ki e, son e, bilmiyorum ne ama son maden faciasında Soma'da bunu oradaki Soma'da madende çalışan madencilerimiz çok rahat bir şekilde kendileri söylediler.
Hele ki e, hı hı. Evet, evet.
Ne dediler? Biz tütün üretiyorduk. Şu anda bunu üretemiyoruz.
Hı hı.
E, pamuktan e, üretemiyoruz. Pamuk çok azaldı. E, çünkü niye? Bunlardan hiçbirinden artık kazanamıyor ve uygulanan politikalarla tütüncülük zaten bitirildi. Küçük üreticinin, küçük çiftçinin aile işletmeciliği şeklinde yaptığı zor bir tarımdır bir de tütün işçiliği.
Evet, çok meşakkatli bir tarım.
Evet, çok meşakkatli bir tarımdır. Ve bu nedenle e, burada Çiftçimizin kazandığı işte bu kuraklık nedeniyle de oradan geldik oraya hemen bağlayayım.
Evet.
E, kuraklık nedeniyle de verim düşüşlerinden e, ne yazık ki verim düştüğü zaman ne olur? Fiyat artar. Yani şey, e, toplamda ürün azaldığı zaman fiyatın artması gerekir. Ne yazık ki orada da evet, evet arz talebe göre orada fiyat oluşması gerekir.
Yani iktisat kriterlerine göre bu böyledir. Evet.
Ama her zaman öyle oluşmaz. Yani zararın tam karşılığı kadar fiyat oluşmaz. Ancak tüketiciye giden noktada burası fırsat bilinerek burada yüzde onluk bir fiyat artışı oluştuysa atıyorum, örnekleyerek gideceğim.
Hı hı.
Tüketicinin eline giderken yüzde ellilik bir fiyat artışıyla gidecektir. Ve bu maalesef bu böyledir. Buna dikkat etmek gerekiyor ve e, bu konudaki önlemlerin piyasa düzenleyici mekanizmaların hayata geçirilmesi gerekiyor öncelikle.
Hı hı. Evet.
E, bu buğdaydaki kuraklık dışında tabii ciddi bu sene yaşadığımız bir e, don olayı oldu. otuz, yirmi dokuz otuz Mart'ta özellikle tüm Türkiye çapında e, ilginçtir. Tüm Türkiye çapında olan bir don olayıdır. Karadeniz'de, Ege'de, e, işte e, Doğu Anadolu'da eş zamanlı aynı tarihte e, olan don olayı nedeniyle özellikle Malatya'da ihraç ürünümüz, ana ihraç kalemlerimizden olan kayısımızda yüzde doksanlar düzeyinde ortalamadan bahsediyorum.
Hı hı. Eş zamanlı.
doksan beşler hatta bazı yerde yüzde yüz zararlar var.
Hı hı.
Tamamen bitmiş durumda. Ama toplamda yüzde doksan doksan beşler düzeyinde bir zarar söz konusu oldu. Keza aynı şekilde elmada yüzde yetmiş seksenler düzeyinde o bölgede e, gene zarar oluştu. Karadeniz'e çıktığımızda fındıkta yüzde altmış altmış beşler dolayında zarar oluştu. Gene bizim burada Kemalpaşa'mızda gene ihraç ürünlerimizden o e, evet kirazda gene o don olayında yüzde altmışlar düzeyinde bir zarar oluştu.
Kiraz hemen geliyor aklımıza.
Bunlar tabii sadece bunlarla kalmadık. Bunlar ciddi ana ürünlerimiz olduğu için bunlardan bahsettim.
Hı hı.
Ee, gene e, mevsimsel iklim değişiklikleri nedeniyle bizim yıllardır uyarılarını yaptığımız ve bu konuda özellikle doğru politikaların uygulanması gerektiğini ileri sürdüğümüz e, bu iklim değişiklikleri ne yazık ki o zaman buna çok dikkat etmeyenler şu anda yaşadığımız gerçeklikle bunu görmüş durumdalar.
Hı hı.
E, bu anlamda da bu iklim değişikliklerinin sonucu olarak iklimsel kaymalar oluştu. İşte e, Nisan'da yağması gereken yağmurlar Haziran'a Hazir, Hazir, Haziran'a kaydı.
Haziran'da, Haziran'da biz artık çarptı değil mi?
E, donlar, e, geç donlar Nisan sonunda olması gereken Mayıs sonuna kaydı. Ve bu nedenle de e, ürünlerimizde ciddi zararlar e, oluştu ve bu yağışların da özellikle geç yağışların dolu şeklinde e, cereyan etmesi nedeniyle de ciddi e, zararlar oluştu. Özellikle gene e, Kemalpaşa'mızda e, bizim ihraçlık ürünümüz olan ve oranın ana geçim kaynağı olan e, kirazda yüzde doksanlar düzeyinde bir zarar söz konusu, yüzde doksanlar düzeyinde bir zarar söz konusu oldu. Yine e, on Haziran'da e, Tire'de e, meydana gelen e, dolu olayında gene e, ciddi zararlar meydana geldi. Özellikle pamukta, domateste e, ve ciddi e, zararlar meydana getirdi. Son yağışlar ayrıca e, buğdayda hasatı geciktirerek e, burada e, pas hastalıklarının artmasına ve ilaç kullanmaya sebebiyet getirdi.
Evet.
E, bunlar evet, tabii ki evet e, bunlar ciddi olarak önümüzdeki sıkıntılar.
Tabii ilaç kullanılınca bizim de soframıza otomatikman yansıyor.
Ayrıca e, gene bu da son dönemde yaşanan e, işte yağışlar, aşırı rutubet nedeniyle bağlarda, sebze ve meyvede bakteriyel hastalıkların e, işte mildiyo e, gibi e, hastalıkların e, burada artmasına sebep olacak.
Hı hı.
E, külleme de aynı şekilde ve e, bunlar aşırı ilaç kullanımını da beraberinde getirecek.
Artı kimyasal demek.
Bu hem çift, tabii ki bu hem soframıza gelirken daha dikkatli olmamız gerektiğini, üreticilerimizin de bunların hasat dönemlerinde e, buna dikkat etmesi gerektiğini, e, tüketici yararına ve kendileri de her üretici aynı zamanda bir tüketicidir. Bunu unutmamaları gerektiğini, bir domatesi domatesi üretiyorsa kayısıyı alıyor.
Tabii tabii. Zaten vicdanlı bir üretici.
Kayısıyı üretiyorsa işte üzümü alıyor pazardan veya da fasulyeyi alıyor mutfağına götürüyor.
Yani, yani. Evet.
Hepsini çünkü kendisi üretmiyor sonuçta.
Evet.
Bu nedenle her üretici aynı zamanda tüketici olduğunu unutmamalı. Ve bunlar tabii ekonomik olarak da şey yapıyor.
Ferdan Bey, ben şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Geçtiğimiz yıllarda bir patates krizi yaşamıştık.
Evet.
Özellikle dağ taş patatesle, işte televizyon programlarında patatesle yemekler yapın, ekmeklerinize katın falan falan falan. Şimdi e, üretici yönlendirilmiyor mu? Benim aklıma hemen bu soru geliyor. Bir yıl bir ürün çok fazla oluyor ve böyle hani tabir yerindeyse zebil hale geliyor.
Evet.
Sofralarda işte yine mi patates diyoruz ya da yine mi başka bir ürün diyoruz ama çok ucuzluyor çünkü fiyatı, ama bir yıl bir bakıyorsunuz ki o ürün birdenbire çok tavan fiyat yapmış.
Evet.
Bununla ilgili e, üreticilerin desteklenmesi ya da yönlendirilmesi konusunda mı sıkıntılar var? Neden böyle fazla artış oluyor? Çünkü ürün de ziyan ediliyor. Çok fazla herhalde talep fazlası olunca fiyat çok düşüyor. Belki de üreticinin elinde kalıyor.
Tabii her zaman yaşadığımız manzaralardır.
Hı hı.
Bu bazen patates de olur. İşte dokuz dokuz kişiye kadar işte e, kışın e, narenciyede olur, onda yaşanır.
Bazen ıspanağı denize dökerler, değil mi?
Domateste olur, karpuzda olur. E, bunlar e, hafızalarımızı e, şöyle bir tazelediğimizde, gözümüzün önüne getirdiğimizde televizyon ekranlarında sizin de burada zaman zaman ilettiğiniz, kamuoyuna aktardığınız şekliyle e, hep bunların döküldüğünü, işte zarar edildiğini, parçaladıklarını, yollara attıklarını, derelere döktüklerini, hatta sütte de bu yanlış politikalar nedeniyle zaman zaman e, bunları yaşarız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Demek ki burada bir eksiklik var.
Değil mi? Çünkü ihtiyacı olan bir kesim var, ürettiğini halka ulaştıramayan bir kesim var.
Orada evet, evet,
Arada bir kopukluk var.
evet.
Çünkü ülkemizde açlık sınırlarının nerede olduğunu da biliyoruz. Herkes sağlıklı bir şekilde beslenemiyor, arzu ettiği her ürünü tüketemiyor. Ama bir yandan üreticinin elinde fazla ürettiği mallar var. Bu da tüketiciye ulaşmıyor. Nerede sorun var?
Ee, bakın, uygun bir kere destekleme politikalarına ihtiyaç var. Bu üretim planlamasının yapılabilmesi için bakanlığın dört yıl önce e, gündeme getirdiği havza bazlı destekleme ürün modeli vardı. Eleştirme, eleştirilerimize rağmen biz bunun olumlu bir iş olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Ne yazık ki o eleştirilerimiz noktasında e, haklı kaldık. Fakat olumlu yönlerini hala göremedik. Çünkü uygulamada çok büyük aksaklıklar var ve yapılmıyor. Ee, ve ya, orada da yanlış ürünlerin yanlış yerlerde desteklendiği. Örneğin size e, çok absürt gelebilecek bir örnek vereyim. E, Konak'ta desteklenecek e, ürünler arasında çeltik var. İzmir için söylüyorum. Herkes bakacaktır <laughs> televizyon ekranlarına belki şu anda ama e, çeltik İzmir Konak'ta desteklenecek ürünler arasında geçiyor.
Yani ne alaka demek istiyorum.
Evet.
<laughs>
Yani bunu sadece bir örnek olarak çok absürt fakat önemli bir örnek olduğu için veriyorum zaten. Yani evet, elbette içinde yanlışları, doğruları var.
Hı hı. Peki o da ziraat odalarına danışılmıyor mu?
Hepsi yanlış değil.
Sizlerden bilgi alınmıyor mu?
Şöyle e, görüşler alınır, e, alınmaz demeyeceğim.
Ama uygulamada mı?
Zaman zaman alınır. Görüşler sadece sorulur, daha doğrusu görüş alınmaz da görüş sorulur. O görüşler hiç dikkate alınmaz.
Hı.
Bu demektir ki ya da çok çok nadirdir. Yani haksızlık etmeyeyim, belki benim hatırlamadığım, dikkate alındığı zamanlar ya da e, yerler olmuştur. Çok fazla mevzuat değişiklikleri falan oluyor. E, buralarda muhakkak ki olmuştur. E, ancak yeterince olmadığını ben buradan e, söyleyebilirim. E, bu nedenle e, bu politikalar oluştururken e, işte bilim insanlarının, Ziraat Mühendisleri Odası, Veteriner Hekimleri Odası, Gıda Mühendisleri gibi e, tarımla ilişkili meslek odalarının e, görüşleri, diğer sivil toplum örgütlerinin, çiftçi örgütü olan ziraat odalarının ve çiftçi sendikalarının, buraların e, her birinin görüşleri alınması gerekiyor. E, ve ondan sonra bu politikaların oluşturulması gerekiyor ve Biz e, eğer e, ürün e, planlaması yapamaz isek e, daha bunları çok yaşarız.
Evet, evet.
E, bunları yaşamamak için de planlı bir üretim modeline geçmemiz, bunu da doğru desteklemelerle, yasaklamalarla değil, doğru destekleme modelleriyle e, bunu ancak hayata geçirebiliriz. Destekleme amaç değil, araçtır çünkü.
Hı hı.
E, bir tarım politikası aracıdır, bir planlama aracı olarak da kullanabilirsiniz. E, bu nedenle destekleme politikaları üzerinden bizim bunu şekillendirmemiz gerekiyor. E, aslında e, baktığımızda yanlışlar bununla bitmiyor. Biz mesela son günlerde girerken kamu spotu verdik. Son zamanlarda birçok kamu spotu var. Bunlardan bir tanesi de e, işte tarım topraklarının kullanması, e, tarım dışına çıkarılmasını önlemek amacıyla e, yapılmış olan e, kamu spotu var.
Hı hı.
Çok güzel gerçekten. Tarım önemlidir, topraklar önemlidir. E, başka yerlerde toprak arayalım, topraklarımızı koruyalım. Tarım Bakanlığı'nın e, spotudur. Ancak uygulamaya baktığımızda ne yazık ki tarım topraklarının e, yeterince korunmadığını görüyoruz.
İmara da açılıyor değil mi çünkü?
E, imara açılıyor ve e, ya birçok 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 alanda var.
Özellikle yazlık bölgelerde zeytin ağaçlarının.
Bu e, ikinci konutlar için açılıyor, e, işte madencilik için açılıyor, turizm için açılıyor, e, işte diğer kamunun ihtiyacı olan alanlar için de açılıyor.
Hı hı.
Evet, kamunun ihtiyacı olabilir, bir şeydir. Arada tarım alanlarından da küçük de olsa e, tarım dışına alternatif alan bulunamadığı zaman, bakın alternatif alan bulunamadığı zaman tarım dışına çıkarılacak alanlar vardır.
Hı hı, hı hı.
Fakat bu o kadar e, hızlı bir şekilde e, büyüyor ki e, baktığımızda örneğin son e, iki bin on iki bin on üç yılı arasında Tarım Bakanlığı'nın eliyle e, beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma Kanunu'na göre e, ve de üç bin seksen üç sayılı sulama alanlarında arazi düzenlenmesine dair Tarım Reformu e, Kanunu'na göre toplam e, dört yüz kırk sekiz bin hektar alan tarım dışına çıkarılıyor. Ya bunlar, bakın bu, bu kanunlar, e, birinin adı e, Toprak Koruma Kanunu'dur. Diğeri de e, tarım alanlarının sulanmasına dair tarım reformu kanunudur. Yani e, çiftçiyi topraklandırmak, toprakları korumak için ve bak, baktığımızda ben şey için hemen söyleyeyim, e, İzmir'in toplam tarım alanı üç yüz yirmi bin hektardır.
Oo.
Yani e, biz üç yılda e, bir buçuk İzmir'in toplam tarım alanı kadar alanı, evet,
Tarım alanı dışına çıkarmışız.
Bu kadar sanırım yeterli.
Evet.
Son on, son on yıla baktığımızda da üç milyon hektar alanın yirmi altı milyon hektardan yirmi üç milyon hektara gerilemiştir. üç milyon hektar alanın tarım dışına çıkarıldığını görüyoruz. Bu da İzmir üzerinden örnek vereyim. İzmir'in tüm il sınırı bir milyon iki yüz bin hektardır. Yani on yılda iki, bakın dağı, taşı, tarım alanı her şeyiyle, ormanı, merasıyla tüm İzmir alanının iki buçuk katı alan, yani iki buçuk e, kat İzmir e, şeye çıkarılmıştır.
Yine tarım alanının dışına çıkarılmış.
Tarım alanının dışına çıkarılmıştır son on yılda.
Nüfus artıyor ama ne yazık ki tarım alanlarımız kısıtlanıyor.
Ve bir taraftan da nüfus, evet.
Efendim süremizin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlerle birlikte olduğunuz pazartesiye haftaya sizinle birlikte başlamış olduk.
Rica ederim.
Üreticiyi konuştuk ama aslında dolaylı olarak tüketiciyi de konuştuk.
Evet.
Çünkü her üretici hem tüketici hem de soframıza gelen her ürünün ne şartlarda üretildiğini bilmek durumundayız.
Evet, evet.
Evet sevgili izleyiciler, Güne Merhaba Haber Kuşağı'nın sonuna geldik. Yaklaşık iki saat boyunca sizlerle hayatı ve haberi paylaştık. Yarın sabah Güne Merhaba ekibindeki tüm ekip arkadaşlarım adına ben Yelda Adalı. Saatlerimiz sıfır yedi otuzu gösterdiğinde tekrar sizlerle birlikte güne başlamak. Size günaydın demek istiyoruz. Yarın sabah görüşünceye dek güzel, sağlıklı, mutlu bir gün ve güzel bir hafta sizlerin olsun. Hoşçakalın.